Birlikte saklambaç videosu çekiyorum. Arkadaşım değil ya, takipçimle birlikte saklambaç videosu çekiyorum. yirmiye kadar şu an sayıyorum. Birazdan onu göstereceğim geldiğinde. Sesim çıkmamış videoda, o yüzden. Tamam. Sence belli olmuyordu ya. Hop. Arkadaşlar kendisi böyle, bakın. Göstereyim bir dakika, gel. Bakın böyle güzel. Çok güzel arkadaşlar. Ee, hemen sıra sende yazacağım. Sende yazacağım. Dur. Dur kız. Sıra sende. Evet, yakın bir yere saklanacağım. Şuraya çıkacağım arkadaşlar. İnşallah beni bulamaz. Evet arkadaşlar. Çıktım. Bunu oradan da izleyebiliyorum zaten. Hem de yakın bir yer. Arkadaşlar. Bekliyorum onu şu an. Gitti galiba. Hemen süpürgeye atlayayım, dur. Arkadaşlar yine o kazandı. Şimdi sıra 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 evet. Ben de yazacağım. Sıra bende. Ah. iki, üç, dört, beş. E. Tamam tamam. Anladım.
Klozette kağıt atmayın kızım ya.
Anladım. Tamam. Anladım da öyle özel dünya kesiliyor. Arkadaşlar.
Klozette kağıt atmayın, çöpe atın.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şimdi ben bunu alacağım saklambaçta. Niye? Çünkü çok yararlı oluyor. Cezalı pet mi? Arkadaşlar cezalı pet mi? Hayır. Ya hayır. Hayır. Arkadaşlar çok kötü bu oyun. Özel dünya. Özel özel dünya oyun oyun bir oyun. Hayır. Özel dünya gidiyor.
Ama özel dünya, haydi kendimize özel bir dünya oluşturalım. Bir oyun, hayır özel dünya. Yani özel özel başka bir dünya git git bir oyunda, yani bir oyunda başka bir arkadaşlar yani dediğimi anladın mı?
Klozete kağıt atmayın ya.
Anladın mı? Bir dakika. Çok zor arkadaşlar ya.
O pirinç erimemiş, pirinç.
Anladın mı arkadaşlar?
Erimemiş.
Dediğimi dediğim dediğimi anladın mı? O zaman bro
Yıkayacaktım, gene yok.
arkadaşlar şimdi ee, bu ne diyorlar anlamıyorum ama gel hadi oynayak o zaman. Madem çok arkadaşlar ama vallahi e, özel dünya kesilirse bana demeyin yani. Çünkü e, takipçim istedi. Özel dünya kesileceğine yüzde doksan dokuz yani yüzde yüz eminim. Çünkü hep öyle kesiliyor zaten. Dur şunu yapacağım. Sana da. Dur sana da. Sana da. Evet şimdi hemen bir yapalım şunu. Burada olması gerekiyordu ama yok. Video çok uzun sürüyor ya. Bakayım mı? dört dakika olmuş. O kadar da uzun değil arkadaşlar. Ne oluyor? Aslında şey videoyu bitiriyordum. Tövbe estağfurullah. Bitirmedim değil mi? Bitirmemişim. Ama ne oluyor la? İnternete mi bak? Ay ya ya. Üf. Heh. Yani bir an yani bir şey oldu ya. Korktum. Hiçbir bir tane bile bulamadık şimdi. Bakalım bulabilecek miyiz arkadaşlar? Ben bu saçı çok istiyordum ama bu istediğim saç o değil. Sunny'nin saçıydı. Ama ne yapalım artık. En ucuzu buydu. O zaman da yeni gelmişti ama almamıştım. Ucuzunu aldım. Zaten bu daha güzel ya. Bunun kalkülü de var. Ben beğendim yani. Şimdi kullanırım bu saçı.